Merhaba arkadaşlar. Bugün size güzel bir örnek göstereceğim. Bu videodan sonra da Bitcoin konusuna değinmek istiyorum. Bu iki konu birbir-, birbiriyle bağlantılı olacak. Daha çok negatif piyasalar üzerine olacak işleyeceğimiz konu. Hemen ilk başta şimdi örneklerimizi yapalım. Şurayı şimdilik kapatalım. Bitcoin'de izleme listesini tekrar açacağım. Şimdi hemen bakalım. P T'de long sinyali gelmiş. Saat kaçta? dördü kırk dokuz geçe. dördü elli geçe oluyor yani. dördü elli geçe dört saatlik grafikte hemen yönümüzü belirliyoruz. Burada R S I daha çok var. Şu anda bile R S I'nin üstüne çıkmamış. Önümüz açık. İşleme girebiliriz. Hiçbir sıkıntı yok. Long sinyalini verdikten sonra hemen işleme giriyoruz. Hacimi hiçbir zaman kontrol etmeyi unutmuyoruz. Hacime bakalım. Gayet güzel. Bakın şurada milyonlarda hacim. Buralarda iki yüz bin, üç yüz bin, dört yüz bin. Çok güzel bir hacim var. Hemen buradan işlemimize girdik. Anında terste kalmışız. Çünkü bugün piyasalar negatifte. Bitcoin düşüşte. Diğer videoda bu konu hakkında si-, size bilgi, bilgi vereceğim. Şimdi bakalım düşüşte. Bir dakikalık grafik. Düşüşte, düşüşte, düşüşte. He-, hemen ikinci bir alım için fırsat kovalıyoruz. R S I, gözümüz R S I'da. Evet. R S I burada. otuzun altında. Wave trend gelmek üzere. İkisinden biri çizginin altında olacak. Ve diğeri altında olmazsa bile yakın olacak çizgiye. Çizgiyi değdiği anda nerede değmiş? Ya burada ya şurada. Buradan alım yapalım. İkinci longumuzu da buradan açtık. Ne yapıyorduk? yüzde bir kar değil. Terse kalırsak yüzde sıfır nokta beş kardan sonra çıkıyorduk. Çok rahat bir şekilde tersten çıkmışız gördüğünüz gibi. Çok rahat bir şekilde tersten çıkmışız. Devam ediyoruz. Bu arada beş, hemen burada karımızı aldık. beş dakikalık grafikte long sinyali geldi. Hemen long'a giriyoruz. Tam burada gelmiş. Kapanışta long işlemini açtık. Market emirden limit emire yüzde iki kâra emir koyduk.
Almışız. Almışız. Bu long işleminden de karımızı aldık. Bir dakikalık grafikte devam ediyor. O sırada gelmiş mi? Hayır. Bir dakikalık grafikte tam burada emir gelmiş. Düzeltiyorum. Açtık longumuzu. Tam şuradan girdik. yüzde bir karı anında almışız gördüğünüz gibi. Devam ediyoruz. Hem bir dakikalık grafikte hem beş dakikalık grafikte işlemlerimizi aynı anda yapıyoruz arkadaşlar. Devam ediyoruz. Burada bir hemen long sinyali gelmiş. Hemen burada long'a giriyoruz. Girdik. Anında bir düşüş gelmiş. Terste kaldık. R S I otuzun altında. Wave trend yakın. M A C D aşağıda. İkinci bir alım gerçekleştiriyoruz. Tam şurada. yüzde sıfır nokta elli kardan sonra çıkıyoruz terste kaldığımız zaman. Çok rahat bir şekilde çıkmışız. Buradan da karlı, karlı bir şekilde çıktık gördüğünüz üzere. Hemen beş dakikalık grafikte gördüğünüz gibi long sinyali geldi. Bu işlemi yaparken beş dakikalık grafikte de long işlemi açıyoruz hemen. Bir dakikalık grafikte işimiz kalmadı. Bundan sonra long sinyali vermemiş zaten. Hemen beş dakikalık grafikte long'a girdik. Tam burada. Peki. Terste kaldık. yüzde iki karımızı alamadık. Terste kaldık. Aşağı gidiyor. R S I otuzun altında. Wave trend çok yakın. M A C D aşağıda. İkinci bir alımımızı gerçekleştirdik şuradan. Ne yapacaktık? Terste kaldığımız durumda da beş dakikalık grafikte yüzde bir karımızı alıp çıkacaktık. Yani çok rahat bir şekilde yüzde bir karımızı da alıp çıktık gördüğünüz üzere. Çok rahat bir şekilde. Buralarda çok rahat bir şekilde anında aldık çıktık. Bundan sonra da long sinyale gelmemiş. Bakın arkadaşlar, şimdi size değinmek istediğim konu ya da bu konuya bir sonraki bölümde geçelim.